Kalp krizi. Hayat ile ölüm arasındaki en kritik dakikalardan biri. Peki, vücudumuz bize kalp krizi geçirmeden önce hangi sinyalleri verir? Gelin birlikte bakalım. Kalp krizi, kalbi besleyen damarlardan birinin tıkanmasıyla ortaya çıkar. Bu durumda kalp yeterince oksijen alamaz ve kalp kası hasar görmeye başlar. Bu süreçte vücut aslında pek çok uyarı gönderir. Ama çoğu zaman bu belirtiler görmezden gelinir. En yaygın belirti, göğüs ağrısı. Göğsün ortasında baskı, sıkışma ya da yanma hissi şeklinde olur. Bu ağrı genellikle birkaç dakikadan uzun sürer, bazen kola, boyuna, çeneye ya da sırta yayılabilir. Bu ağrı geçip tekrar gelebilir ama genellikle dinlenmekle tamamen geçmez. İkinci önemli belirti, nefes darlığı. Küçük bir harekette bile nefes nefese kalıyorsanız, bu kalbin yeterince kan pompalayamadığı anlamına gelebilir. Özellikle göğüs ağrısıyla birlikte ise, bu ciddi bir uyarıdır. Üçüncü belirti, soğuk terleme ve ani halsizlik. Bir anda ter basıyorsa, yüzünüz solmuşsa, başınız dönüyorsa, kalp yeterli oksijen alamıyor olabilir. Bulantı ve mide ağrısı da bazen kalp krizinin habercisidir. Özellikle kadınlarda mide bulantısı, kusma veya sırt ağrısı şeklinde atipik belirtiler görülebilir. Bu nedenle yalnızca göğüs ağrısını beklemek büyük bir hata olabilir. Kalp krizi anında yapılacak en önemli şey, vakit kaybetmeden yüz on ikiyi aramak. Kendi başınıza araç kullanmayın. Eğer çevrenizde biri kriz geçiriyorsa, onu sakinleştirin, oturur pozisyonda tutun ve yardım gelene kadar yanında kalın. Kalp krizi riskini azaltmak için neler yapılabilir? Dengeli beslenmek, sigara içmemek, düzenli egzersiz yapmak ve stresi kontrol altına almak çok önemlidir. Ayrıca kolesterol, tansiyon ve kan şekeri değerlerinizi düzenli olarak kontrol ettirin. Çünkü kalp ihmale gelmez. Unutmayın. Kalp krizi bir anda olur ama genellikle yılların sonucudur. Vücudunuz size küçük sinyaller verir. Onları duymayı bilirseniz, hayatınızı kurtarabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Belki de birinin hayatını kurtarabilirsiniz.